Quiz atalım ha.
Siz kapı Önder abi.
Aa.
Sesi full kapatayım mı?
Evet evet.
Bak.
Yalçın'ın eline vereceğim oyun.
Bir de ne yapayım biliyor musun? Bir de YouTube'a hoş geldin çakayım. Sevgili YouTube.
İzledin tabii verirsin. Bizle beraber.
Hoş geldiniz demode T V YouTube kanalına. Bugün ne yapıyoruz? Bugün e, futbolcuları yaptıkları transferler üzerinden tahmin ediyoruz. Burada Berke var, Roni var, Yalçın Rohde var. Bakalım kim en iyi tahmin edecek? Muhtemelen ben en kötü tahmin edeceğim. Bunlar yabancıyı benden daha iyi takip ediyorlar. Bakalım neler çıkacak karşımıza. Bak şimdi.
İki takım ayrılalım mı?
Takım ama e, ayrılalım. Bana iyisini ver ama.
Evet.
Kim en iyi bilir burada?
Önder abi senle ben çok güçsüz oluruz. Harbi ikisi, biri, biri seni biri beni alsın bunların.
Bence de. Bence de.
Berke izlemiş abi. Berke senden olsun.
Ya üf, algıya başladı. Tamam ben izledim.
İzledin oğlum kendi dedin ya.
Algı operasyonu.
Tamam bir dakika. Berke yazı mı tura mı?
Tamam Ronnie.
Berke yazı mı tura mı? Söyle.
Tura. Ee.
Ben kötüydüm oğlum. Hepini
Yalçın, Yalçın birini seç.
İçiniz en kötü benimdir. Ben kim kimden birini seçeyim Ronnie?
Senle işte yazı tura attım, yazı geldi. Berke tura dedi, sen birini seçiyorsun şimdi.
Tamam Berke.
<laughs> Oğlum öyle değil lan.
Oha ya hayır ya benle Önder abi tamam. Oyna oyna, oyna Önder abi.
Tamam Berke ile ben.
Oğlum çok güçlü oldunuz, ben kötüyüm. Neyse.
Oğlum ben ben hiç bilmiyorum ya.
Tamam tamam yeniliriz ne olacak?
Michael Caglione yüz bit yollamış. R Q yedi can anısına demiş. Bit mi?
Ay.
Aa bu oyunun Kevin Duman'ıdır bu arada bu
Oyunun üstadıdır o.
Ha.
oyunun. <laughs>
Doğru.
O, o biraz Google'ını iyi koyardı.
Yolluyorum. Hazır mısınız?
Önder abiden Di Marzio performansı bekliyorum ya.
Hadi bakalım. Space'im durduruyor mu? Durduruyor. Durdurayım mı bu arada?
Yok hayır.
Full aksın
Ee, hayır.
Yok.
mı?
Gerek yok yani. Evet.
Aks.
Kudüs.
Aa, Kudüs.
Aa, aldık bir sıfır.
Berke çaktı önce.
Bakalım Kudüs mü?
Hatta vi- videoyu bir bir yirmi beş x'e alsan Önder abi.
bir yirmi beş mi olsun?
Jerusalem.
Evet evet.
Nerede çaldım yazık değil ya.
Ya Jerusalem dedi.
<laughs>
Neye Jerusalem dedi?
Kudüs ya.
<laughs>
Bir şey takip edeceğim
Kolomuani.
Ama hani.
bir saniye.
Evet Kolo Muani.
Barış Keklik. Yazdım seni. Daha videoda oraya gelmeden chat'e Kolomani yazmışsın. Videoyu önden izleyip chat'e yazmanın ne manası var lan?
Lan Barış Keklik. Şey veren bana Real Madrid şey veren o. Yazma lan.
Lan.
Renato
At.
Ee, evet.
Sanchez.
Biz çakmaya devam.
Ay.
Full Berke kazanıyor.
Önder abi.
Tamam.
Ok tuşlarıyla beş saniye atsana.
iki bir abi. iki full Berke kazanıyor.
Ok tuşlarıyla beş saniye at bildikten sonra.
Okey. Aha.
Oğlum direkt geçti ya.
Şey. Gra Gravenberch.
Evet.
Aa ben puan aldım.
Abi direkt geçme bir şey var ya.
<laughs>
Sen ona hiç basma abi. Direkt geçme hiç basma boş.
Kendi aksın kendi.
Basmayayım mı?
Hadi akıt tamam o zaman bir buçuk ikisi falan çok yavaş gidiyor.
Harbi mi? Bir buçuğa alıyorum.
Ron'un bir tane soru bil kafayı yiyeceğim.
Evet biz de biz zaten oğlum Kolo Muani'yi bildin de sen önce bildin, ne yapayım?
Yok abi normal aksın ya.
Bir buçuk iyi ya bak
Yok.
Neyse.
hızlı. Hemen söylüyorsunuz zaten.
Süper süper böyle iyi.
Ziye.
Ziye.
Oha.
Ender abi izledin ya. Üf.
Galatasaray yazıyor be.
Önden geliyor onlar önden. Onlar önden geliyor.
Ne topçu be. Neymar.
Kim ben?
Ne var mı? Bu kulüp ne?
Çok
El Ahli mi?
Evet.
Eyvah.
dört bir mi beş bir oldu.
Bu kim?
Ee, bu kim lan?
Kim ya? Şey bu. Vlachodimos yok lan, o Premier Lig'e gitti.
Orta topçu kim bu?
Kim bu lan?
Şey Gonçalo Guedes. Ah be chatten okumuştum.
Gonçalo Ramos'muş.
Ee, Pavard.
Evet.
Doğru.
beş iki acıya geri dönüyoruz.
Dikkatliyim. Ben bunlardan önce görüyorum. Bilmem lazım. Ee, kim lan bu?
Ee,
Christensen. Yok değil.
e,
Azpilicueta.
Yok oğlum o geçen sene gitti.
Likota değil oğlum ya.
Felix.
Aa, Joao Felix ya.
Ya o kafamı karıştırdı ya. Nunes, Nunes, Matheus Nunes.
Gonçalo Neto.
<laughs> Olmayan bir futbolcu söyledi.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Kudüs. Ha yok, o Kudüs değil bu.
Kim bu lan?
Oaço
Ee,
Ee, Edson Alvarez,
kaleci.
Edson, Edson,
Edson Alvarez,
Lisandro Martinez.
Edson, Al- Edson Alvarez.
Edson Alvarez. Ben söyledim. Ben söyledim.
Ronnie söyledi. Ronnie, Ronnie, Ronnie.
Ee,
Bu kim lan?
Bravo.
dur dur dur.
Lewandowski.
Dembele. Musa
Değil.
Dembele ya.
Osman Dembele.
Dem Osman Dembele ya.
Dembele doğru Önder abi. Helal.
yedi üç oldu.
Kaç kaç abi? Biz beş, biz beşiz herhalde.
Ansu Fati, Ansu Fati.
Ya oğlum şeye odaklan ya.
Ee, bu kim lan?
Kim ya? Palmer, Palmer. Yok lan değil.
Hayır.
Lavria, Lavia.
Lavia evet doğru.
Larvia.
İyi bildi.
Neyse skoru YouTube'da yorumlara yazarlar.
Aa şey.
Kerem
Sofyan Amrabat.
Amrabat.
Aa doğru. Gerçi Berke bildi lan, ben niye üzülüyorum?
Ya oğlum adam, adam söyledikten sonra nasıl aynı enerjide söyleyebilirsin?
Ben bildim.
Kim ya? Şey Harry Kane.
Harry Kane, Harry Kane.
Harry Kane.
Ee, Harry Kane.
Aynı anda söyledik.
İlk ben dedim hacı.
Lan bu kadar kulübe ne gerek var?
Nasıl ilk sen söyledin?
Sadece Tottenham'ı koysanız.
Bir dakika, nasıl ilk sen söyledin ya?
<laughs> Mele.
Ben kim lan o?
Højlund.
Ro Hojlund, Hojlund.
Højlund.
Aa.
Yalçın söyledi. Yalçın söyledi.
Doğru yanlış söyledi.
Daha az önce de ben söylemiştim bu arada.
Doku.
Lan.
Ee, Doku. Ben söyledim.
Berke söyledi.
Hadi, hadi lan oradan.
Vallahi ben dedim.
Berke söyledi. Yo, net Berke söyledi.
<laughs> Vallahi diyor bir de kafayı yiyeceğim.
İlk ben söyledim onu. İlk benim ağzımdan çıktı.
Bu kim lan?
Ee, Pjanic.
Di Maria, Di Maria, Di Maria.
Pjanic
Yo.
Mario Zenit'te mi oynadı oğlum?
olabilir mi ya?
Paredes, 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 Paredes.
Paredes ya.
Aa.
Nasıl?
Lol.
Di Maria Benfica'da ama.
Bu hangi takım lan?
Ga Gavia.
Aspas, Aspas.
Gavia.
Doğru diyor
Aspas.
Gavia değil mi lan?
lan.
Germia neydi o?
Gavye kim ya?
Veiga, Gabriel Veiga, Gabriel Veiga.
Ha Vega. Ha bunu demeye çalıştım. Aynen.
Oldu başka.
Doğru bu arada, söylemeye çalıştı. Kim ya?
Kim bu?
Gavia dedim oğlum. Vega işte.
Lamela kim bu?
Hayır ya.
Montiel.
Ya üf, en sevmediğim adam. E, Van den Hecken, stoper Van den Hecken. Of bu acayip iyi bir adam.
Ya evet, nereden biliyorsun bunu ya?
Acayip bir adam bu.
Evet, süper bir adam. Süper bir adam da nereden biliyorsun bunu ya?
Yanlış söyledi bu arada.
Van den Hecken ne demiyorum da ben.
Aha! Şey,
Fred.
Şey
Fred.
Fred.
Fred, Fred, Fred.
Berke söyledi bile hepimizden önce.
Berke de aynen.
Öyle mi? Duymadım, doğrudur.
Aa, kim lan bu?
Mkhitaryan. Kim lan bu?
Ee, Lukaku. Lukaku, Lukaku.
Lukaku evet.
Evet Lukaku.
Lukaku evet.
Oha oğlum bu nasıl bir kariyer lan?
Brentford'dan Arsenal'e.
Ee,
Kimsin sen? Bu orta saha şey.
Aynen orta saha.
Kaleciymiş de.
Kaleci Ryan.
Sevilla'dan Al Hilal'e kim gitti?
Bono.
Evet Bono. Kaç kaç acaba?
Bono bildim bak. Ne bu?
Leverkusen'den Nottingham'a.
Hudson Odoi, Hudson Odoi. Oha. <laughs>
Ee, şey Charles Ketelaere.
Oha iyi bildi doğru.
Bu Enzo.
Moses Caicedo, Caicedo, Caicedo.
Ha, o çocuk.
Hayır lan şey ne onun adı? Aynen bu.
Laporte.
Ee,
Laporte,
Bernardo Silva.
Laporte.
Laporte, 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 Laporte.
Ah
Ben söyledim
Ne?
be.
ilk.
Ya nasıl sen söyledin
Öner abi ne dedi?
Ben Bernardo Silva dedim ya.
ya? Yalan söyleme ya.
Eyvallah.
Gvardiol.
Gvardiol.
Yalçın.
Berke'nin her hepsine ben söyledim yalanı ne ya?
Berke söylüyor bu arada. Berke'nin sesi geliyor yayına.
Ee, kim bu? Gordon. Değil.
Lewis Hall. Lewis Hall.
David Hall.
Aa, Allah rahmet eylesin.
Chat'ten de tek yazanı yok ha Berke söylerken.
Diakate. Diakbate. Şey lan e, Arsenal forveti neydi adı?
Ay şey lan bu. Evet.
Nuno Gomez. Balogun.
Ah be.
Ha. Nuno Gomez.
Kim lan?
Mitrovic.
Adama Traore, Adama Traore, Adama Traore.
Jimenez. Jimenez.
Jimenez,
Jimenez.
Lan Adama Traore, Adama Traore
Jimenez.
Yok yok adam oturuyor aynen aynen.
ya.
Ay.
Adam. Bravo Roni. Şey bu şey e, neydi bu ya?
Eyvallah.
Doğru hatırlayacağım.
Yunus Akgün. <laughs> Kim lan bu?
Aynen.
Aa F M Fiji topçu.
Bu kim?
Ee, Salih Özcan.
Füllkrug, Füllkrug, Füllkrug.
Füllkrug Dortmund'a mı gitti?
Hayırlı olsun Füllkrug.
Oy.
Bowen. Şey Progress. What Progress?
Ward-Prowse.
Evet lan o. İyi buldu.
Evet, var Prowse. Frikikçim. Aa.
Ee, şey bu ee,
Bunu hiç bilmem ben.
kaleci. Değil. Aynen.
Livramento.
<laughs> Full uydurma gidiyor.
Kim ya?
Ee, Rafinha.
Ya ne alaka be adam?
Şey sallayayım ben de dur. O forvet neydi?
Aronson. Ha, Tyler Adams.
Tyler Adams.
Ee, sağ bek. Sağ bekin adı neydi Meksikalı?
Meksikalı biri gelecek kim?
Aynen
Evet, gördüm.
Ya full götten <laughs> sıkmayın ya.
bu sağ bek. Sağ bek oğlum o ya.
Palmer, Palmer, Palmer.
Kovacic kim bu? Palmer doğru.
Sterling.
Palmer, Palmer.
Palmer.
<laughs> Ya Sterling ne alaka amına koyayım?
Sterling altyapıdan çıkmadan belli ki.
Chat'ten de Sterling yazıyorlar bir de.
Aa şey.
E, Wataru Endo, Wataru Endo.
Ja- Japon, Japon ya.
Emre Can.
Japon deyip duruyorum adam. İsmi
Wataru Endo.
Kudo Kudo Kudo.
aklıma gelmedi ya.
<laughs> Ne kodası amına koyayım?
Aa, Secret Question. Ne bu?
Lewandowski.
Değil ya. Ne Lewandowski?
Cancelo. Bildim.
Cancelo. Evet Cancelo.
Kazandık.
Cancelo mantıklı. Aa, bunlar da YouTube işi yapıyorlar bak.
Kaç kaç?
Sona saklamışlar ki herkes yorumlarda Cancelo'yu
Tamam Cancelo o belli.
Kaç kaç
Onu da biz bildik.
Cancelo'yu bastırsın.
gitti chat?
Önder abi emeğine sağlık.
Benim performans iyiydi değil mi bu arada?
Bir şey diyeceğim.
yirmi üç on üç mü? Makara mı?
YouTube'da siz bunu sayın. YouTube tayfa. Berke'nin ben söyledimlerini saymayın. Kimin sesi geliyorsa onu sayın.
Chat mesela hepsi Berke Önder'izo kazandı yazıyor.
Ya, Yalçın çaktı. Yalçolar çaktı. Başka diğerlerini okuyamadım.
Ben bir Ziyech'i bildim.
otuz iki dört Berke'ler abi.
Bir tane de bir tane daha bildim ya. Neyi bildim acaba?
Bir tane daha bildin evet. İyi bildin hatta da unuttum.
İyi bildim de unuttum evet. Fred'i bilmedim.
Benden
Hayır, Fred'i benden önce söylediler.
Red'i ben bildim.
galiba benden çok bildin Önder abi.
Neyse, YouTube'da izleyen tayfa. Bak bunlar Cancelo yazsın diye hile yapmışlar. Siz onlardan daha fazla Cancelo yazın yorumlara. Nasıl? Ulan ben bu işleri harbi çözdüm galiba ya. Neyse, hepinizi öpüyoruz.
<chuckles>
Kendinize çok iyi bakın. demode T V YouTube kanalından asla ayrılmayın.
Bay bay.
Önder abi bir tane süper.